Ambiyans çok güzel. Çok tatlış. Ya bu ne? Çok tatlış. İşte şunlar. Bunlar gerçekten çok tatlış. Çok bunlar. Şurası kaplama değil. Evet, ondan bir tane vardı. Bir tane vardı. Demir. Dövülmüş demir şeklinde böyle. Çok tatlış gözüküyor. Bunun büyüğü 230, küçükleri 200 liraymış. Şunlar yani 230 lira tanesi. Bayağı tuzlu bence. Bunlar da aynı şekilde sanki ahşap kaplama gibi gözüküyor dışarıdan ama dokununca metal olduğunu görüyorsunuz. Dövülmüş demir. Çok güzel. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Maslak'tayız, 42 Plaza'dayız. Türk Lezzetleri Müzesi'ne geldik. Burada harika bir cağ kebapçı var. Burada harika bir lahmacuncu da, burada harika şeyler var. Gerçekten çok lezzetli bir yer. Evet, tarihi Sadabat Cağ Kebapçısı'ndayız. Videonun açılışını burada yapmak istedim. Tıka basa yemeğimizi yedik, çayımızı içiyoruz. Buradan çıkınca Doğtaş'a ve Kelebek Mobilya'ya gideceğiz. Yemek masası ve sandalyelerimize bakacağız. Yani daha doğrusu tercih yapacağız, seçim yapacağız. Sizi de yanımda götürmek istedim çünkü oylamanızı istiyorum. Beraber tercih edelim, beraber karar verelim istiyorum. Buraya gelirken yargıcı mağazasına uğradık. Orayı da şöyle küçük bir çektim. Bu videonun içinde buraya yerleştiriyor olurum. Şöyle küçük bir tepsi alışverişimiz oldu. Onu da gösteririm müsait bir zamanda. Neyse, lafı uzatmayayım. Mağazada görüşmek üzere.
Buradaki de aynı renkten. Aşağıdaki biraz daha ahşap.
Bizim yatak başımızın renginden ve yatak başı bu renk olunca mobilyanın şöyle krem olması bence çok tatlı durmuş. Yeşiller çok tatlı durmuş.
Taksidi 8735 lira.
8735 lira.
Köşe olarak düşünürsünüz ama model olarak düşünürsünüz değil mi?
Köşe, evet.
Tamam. Onu soracağım.
Modüler köşe.
Bu şekilde olduğunu biliyorum ama köşe olarak olduğunu ona soracağım.
Anlaştık. Yukarıda gördüğüm yatak örtüsü.
Ha. Sen bunun şeyi falan mı? Herhalde.
Ekru veya işte krem rengi falan olsa bak bence çok tatlış gözüküyor. Evet, bizim beğendiğimiz köşe koltuğu. Ops. Bunun böyle kapı tarafında şöyle ikilisini ve şu uzanmayı, bu uzanmanın arkasına yemek masası gelecek şekilde birleştirmeyi düşünüyoruz. Bu koltuk hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Kumaşını değiştirmek istiyoruz. Eğer alırsak. Bu şekilde. Köşe koltuk bizim salonumuz için daha uygun olacaktır.
Pardon, müsait misiniz?
Ya, diğer bir köşe takımı bu.
Şey diyeceğim size. Bu mobilyaların köşe şey dolabı var ya.
Ama bunu pek beğenemedim.
Peki oraya köşe modeli olarak ekstradan şey yapabiliyor muyum? Dolap sayısı ekleyebiliyor muyum? Diğer bir dolap gibi.
Bunun rengi güzelmiş.
Köşe olarak eklenebiliyor değil mi?
Ama biraz ufak. Aslında çok da küçük değil ya.
Ben Higalo için konuşuyorum.
Ama bilmiyorum, şu ahşap görüntüsü falan biraz kafa karıştırıcı.
Köşe dolabı için konuşuyorum. Hani ekstra Efendim onun fiyatı da şöyle değişiyor. 3625 lira.
Bu ahşap değil mi ayakları?
Evet, bu aşağı.
Açılıyor diyor.
Evet evet.
Bir daha bir açabilir miyiz bunu? Açılıyor değil mi o?
Tabii ki de hemen açıyorum.
Tamam, ben çekileyim.
Çok da basit açılır. 2'ye 90 oldu.
2'ye 90 oldu. Yani çok siyah olayına çok ölmedim ama hani şu an gördüklerimizin içinde bence en iyisi.
Bence gayet iyi ya. E ne olacak zaten siyah
Zaten kapalıyken gözükmeyecek, açıkken de runner gibi duruyor aslında. Güzel duruyor. O yüzden size gösteremiyorum. Solda mı? Tamam. Evet. Bizimki korona koltuğumuz. <laughs> Korona oldu. Bu bence büyük canım.
Değil mi abi?
Bizim mutfağımıza. Daha küçük var mı mutfak için?
En küçük bunlar. Yani minimal ölçülerdedir.
Yoksa çok mu koyu?
Bu çok koyu bence bizim evimiz için.
Güzelmiş ama.
Üstü cam olanı da var.
Hmm.
Daha açık renk olsun. Yatak başı için duvarımız renkli olduğu için açık renk bir mobilya düşünüyoruz. Ama tabii böyle bir şey değil. Bu birazcık koyu bence. Burada yatak başı alternatifi göremedim. Şunun gibi bir şey olabilir işte. Böyle sade, minimal, düz bir şey olsun. Duvarın rengi kendini göstersin istiyoruz. Aplikleri de şuralarda bir yerde hesapladık. 20 santim falan dışarıda olması gerekiyor sanırım. Ama bu modelin mesela karyolası, çerçevesi ahşap diye onu çok beğenemedim. O da açık renkte ise bence hoş olurdu. Üretilmiyor mu? Evet ya. Evet. Filizler daha önemlisi aplikler bence ama filizler de ona göre değişecek. Evet. 16 santim, 14, 18 santim, 18 santim. Burada herhangi bir yatağın ölçüsüne bakalım. 18 santim dışarıya çıkıyor. Ya ev boş olunca insan çok zor oluyor. Arkadaşlar ev boş olunca mobilya işi gerçekten zor oluyor. Ev dolu olsa da mobilya almayacaksınız tabii ki. O yüzden saçma bir yorum oldu ama gerçekten çok zor ya. Yani bir şey beğeniyoruz. Bu bizim evimize uyar mı? Ölçü olarak uyar mı? Renk olarak uyar mı? Yatak başımızı hareketlendirdik, renk kattık, aplik ekledik. Bu sefer apliklerimiz yatak, mobilya olan yatak başına uyumlu olmadı. İnternetten beğendiğimiz yatak başını da bu mağazada göremedik. İki tane mağaza gezdik şu anda. Doğtaş ve Kelebek. Şu an Doğtaş'tayız. Doğtaş'ın web sitesinde bir model beğenmiştik. Onu burada göremedik. Ertuğrul buldu onu da internetten. Yeni bir modelmiş. O yüzden hiçbir mağazada şu an kurulmamış. Birkaç mağazayı aradık. Haftaya kurulabilir dediler. Büyük mağazalar. Şu an bulunduğumuz mağaza bir ay sonra falan kurulur dedi. O yüzden onu görmeden de karar vermek biraz zor olacak. Aslında beğendik ya. Şu an gördüğümüz modellerin içinde en iyisi o görmediğimiz, internette gördüğümüz model. Sanırım onu alacağız. Onun dışında masa, en azından bugün masaya karar verebildik. Masanın videosunu çektim. Onu burada eklemiş olacağım. Masa ve koltuk gelsin. Evde bir şöyle bir yerini görelim. Ona göre belki bir tık daha minimal, belki birazcık daha omuzlu bir sandalye tercih edebiliriz. Böyle her şey mobilyacıdan salon takımı, koltuk takımı, işte yatak odası takımı gibi almayı değil de adet adet parça parça almayı tercih ettik. Kafamızda kendimiz kombi yapıyoruz. O da biraz yorucu oluyor ama eğlenceli de oluyor. Güzel. Şu an için halimizden memnunuz. Bakalım bizi neler bekliyor. Giyinme odasına boydan boya bir gardırop yaptırmak istiyorduk. Köşe dolap. Çamaşır makinesinden itibaren başlayıp, çamaşır makinesi dahil başlayıp boydan boya gidecekti. Ama biraz fiyatları tuzluymuş. Acaba hazır mı alsak dedik. O yüzden Doğtaş'ta ve Kelebek'te biraz bakındık ama bizim ölçümüze göre burada yok sanırım. Yani bu ölçüye göre yaptığımızda bir dolabın kenarında 30 santim, bir dolabın kenarında 40 santim boşluklar kalıyor. O yüzden kafamız biraz karıştı. Önemli mi sizce 30 santim, 40 santim kenarında boşluk kalması? Bilmiyorum. Yaptırabiliriz, alabiliriz. Siz aşağıya yorum yaparsanız biraz biz herhalde o şekilde karar vermiş olacağız.
Neyse, buradan eve gideceğiz hep beraber. Buradan şu beğendiğimiz yatak başını, yani internetten beğendiğimiz yatak başının ölçülerini aldık. Onu bir evde hesaplamamız gerekecek sanırım. Evde çekmem gereken bir şey olursa çekerim. Çekemezsem buradan bir bay bay demiş olayım. Çekersem zaten evde tekrar bir kapanış yaparım. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Evimizden tekrar herkese merhaba. Dün bildiğiniz üzere mobilyacıya gittik. Daha önce beğendiğimiz yatak için ölçü almış ve aplikleri, prizleri ona göre bıraktırmıştık. Onların yerlerini ona göre bıraktırmıştık. Hatta bir önceki videodan biliyorsunuz, apliğin yerinde biraz oynama olmuştu. Biz kolonları da hesap ederek ölçü aldığımız için. Şimdi maalesef mükerrer olacak ama tekrar bir değişiklik söz konusu. Şöyle, beğendiğimiz yatağın detaylarını öğrenmek için mağazaya gittiğimizde ölçüsünün bize yanlış verildiğini öğrendik. Bu biraz elektrik ustamızı üzecek, bizi üzdü çünkü. O yüzden yeni yatak ölçüsüne göre, pardon, aynı yatağın öğrendiğimiz yeni ölçüsüne göre biraz değişiklik yapmamız gerekecek apliklerde ve prizlerde. Apliği, mesela bu aplik şuradan 50 santim olacak şekilde bırakılmıştı. Maalesef yatak ölçüsü biraz daha büyükmüş. Yani başlığının ölçüsü daha büyükmüş. O yüzden bunun bir 10 santim kayması gerekecek. 10 santimden bir şey olur mu diyeceksiniz ama gerçekten şöyle bakınca bir hoş gözüksün istiyoruz. Bu kadar da burayı boyamışken 10 santim bizim gözümüze çok batacaktı. Bundan da önemlisi belki bildiğimiz eski ölçüye göre priz bıraktığımız için bu prizin yeri biraz değişti. Şu kadar bir değişiklik olacak burada. Yeni priz ve anahtarın yeri burada olacak. Buradan da şuraya geldiğimizde burada zaten bildiğiniz üzere bir değişiklik yapılmıştı. Ama maalesef şöyle biraz iki ileri bir geri oldu. Buradan atlayıp buraya geldik. Buradan bir 10 santim daha geri gidecek. Yeni yeri şurası olmalı. Buradan duvara kadar 40 santim olmalı. Maalesef dediğim gibi elektrik ustamız biraz kızacak bize bunun için ama bu bizim de başımıza gelen bir aksilik, artık birlikte halledeceğiz. Burada prizin yeri değişmeyecek. Şuradaki prizin mesafesiyle yeni ölçtüğümüz priz mesafesi aynı. Şu duvardaki çizgi bilmiyorum videoda belli oluyor ama burada yatağımızın tahmini, yani aldığımız ölçüye göre yerden yüksekliğini ve yatak başının geleceği yeri ölçtük. Yatak başının çok yüksek olmamasını tercih ettik zaten. Bu lacivert duvarı, güzel duvarı saklamasın diye. Söylediğim gibi şurayı böyle tahta gibi kullanayım. Şu kiriş deniyor buna değil mi? Kolon mu deniyor? Bu kirişi de bu renge boyamak istiyoruz. En azından karşıdan bakınca bir bütün olarak dursun diye. Ama şu kolonlara boya geçirmek istemiyoruz. Çünkü şu oyuntulu, girintili görüntüyü biraz görmeyelim diye. O yüzden şöyle yukarı doğru lacivert bir duvar bizi mutlu edecek. Onun dışında bu tarafta farklı bir değişiklik yok. Şurada geçen videoda bahsetmeyi unuttuğum bir şey var. Ondan bahsedeceğim. Büyük banyoda da aynı şey var. Hop, sizi şöyle alalım. Buraya 40 santimlik, yani şuraya kadar bir banyo lavabosu gelecek. Lavabo ve aynası. Evet, burası biraz yukarıda kalmış. Biz ustamıza buraya elektrik bırakmasını rica etmiştik ama sanırım onu unutmuş.
Seramikler yerleştikten sonra buna bir çözüm bulması gerektiğinde maalesef buradan bir delik açması gerekti. Onu da odanın dışından, apartmanın dışından bir şeyler yaparak halletmeye kalkmış. Bu sorunu çözmek için aynanın ölçüsünü bilmeden hızlıca oraya bir elektrik çekmiş apartmanın dışından, şimdi onu da göstereceğim. Görüntü olarak biraz üzücü. Ayrıca buradaki ayna 40 santim olacağı için elektrik burada biraz kenarda kaldı yine. Bilmiyorum bunu nasıl halledeceğiz. Aynı olay banyoda da var. Büyük banyoya gidelim. Tavsiye edeceğim usta var, tavsiye etmeyeceğim usta var. Şimdi gelelim X ustaya. Tavsiye veya değil demiyorum. Bu banyoda şöyle bir şey oldu. Biz tadilata başladığımızda dedik ki zaten burada eski bir lavabo vardı. Hatırlamanız için şuraya bir yere fotoğrafını koyacağım. Aynen buraya banyo dolabı gelecek dedik. Yani lavabosu ve aynası gelecek dedik. Banyo mobilyası gelecek. Tamam dendi. Yukarıya bir elektrik istedik aynanın üzerindeki apliği açabilmek için. Ve buraya bir fön makinesi, tıraş makinesi, herhangi bir şey için bir priz istedik tabii ki. Her banyoda olduğu gibi. Biz ilk defa banyo yaptırıyoruz ama ustalarımız tabii ki çok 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 fazla tecrübeliler bizden. O yüzden biz burada bir milimetrik ölçü vermedik. Buraya dolap gelecek, ona göre bırakacaklarını düşündük. Şöyle bir şey oldu. Şu anahtar buraya gelene kadar biz bunun bu hizalı olduğunu fark etmedik. Diyeceksiniz ki Cansu bir önceki videoda zaten burada ben onu gördüm. Anahtar gelmeden kablo dışarıdaydı. Ondan önceki videoda da oradaydı. Hatta ilk videoda da oradaydı. Ama işte bu bizim tecrübesizliğimiz. Ustalarımızın tecrübesine güvendik. Yani banyo aynası şöyle olması gerekiyor. Ama maalesef anahtarımız burada aynanın olması gerektiği yerin altında kalıyor. Bu da bizim için biraz üzücü oldu çünkü bu seramiklerin sonunu almıştık. Devamı yok. Burada bir işlem yapmamız gerektiğinde seramikler zarar görürse, yani yeni bir anahtar çekmemiz gerektiğinde seramikler zarar görürse maalesef devamı yok. Tadilat yapamayacağız tekrar, yani burayı tek başına değiştiremeyeceğiz. Bu biraz bizim için riskli oldu. Banyoda tamamen priz olmaması da bence büyük bir sorun. Çünkü söylediğim gibi saç kurutma makinesi, düzleştirici, tıraş makinesi, böyle şeyleri burada kullanıyor olacağız. Ama bu biraz burada sorun oldu. Bunu tamamen iptal etmemiz gerekiyor. Ustamızın çözümü de tam şuraya, dışarıdan banyonun ışığını açtığımız yerin tam arka tarafına denk geliyor. Buraya spiral diye bir şey varmış. Belki bu işle ilgili olanlar bilirler. Böyle matkap gibi bir şeyin ucuna takılan ekstra bir aparat gibi bir şeymiş. Onunla seramiği kırmadan burayı kesebileceğine dair bize söz verdi. En azından çözüm üretmeye çalışıyoruz şimdilik. Seramiği kırmadan şuraya bir priz çekip anahtarı oraya koyacağız. Ha bir de şöyle bir şey oldu. Burada elektrik var ama <laughs> bu elektriği kapatıp açabileceğimiz bir anahtar yok burada gördüğünüz üzere. Bu tamamen atlanmış. O yüzden buradaki elektriği açıp kapatabilmemiz için de şurada bir anahtar istedik. Bu ikisi burada olacaklar. Şimdilik düzeltmeler bu şekilde. Ustamız bize ihtiyacı olduğu şeyleri söyledi. Biraz kablo istedi, led istedi salon için ve mutfak için. Birkaç ufak tefek malzeme istedi. Onları alıp getirdiğimizde herhalde ustamız onları monte ediyor olacak. Evde şöyle bir dolaşıp videonun kapanışını nerede yapalım dedik ama en az bu odada vakit geçirdiğimiz aklımıza geldi. O yüzden bugün de burayla biraz haşır neşirdik. Mobilyacıdan burası için ölçü aldık vesaire. O yüzden burada kapanış yapmak istedim. Mağazadaki mobilyalardan biri olursa çamaşır makinesi şurada olacak ya 60 santim. Şurada bir 30 santim boşluk olacak gözüküyor. Karşıdan aynı şekilde şöyle bir Bu tarafta da aynı şekilde bir 30 santim kadar boşluk olacak gözüküyor. Bakalım mobilyayı yaptırabiliriz, hazır da alabiliriz. Bu konuda tecrübelerinizi bizimle paylaşırsanız sevinirim. Videoyu burada kapatıyoruz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup beni destekleyebilirsiniz. Instagram adresimi aşağılarda bir yerde, bana oradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.